Abi ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi? Soralım mı?
Dayıcım şu arkadaşa sor. Şu arkadaş iyi biliyormuş şunu. Şu arkadaş iyi biliyormuş.
Herkesin görüşünü soruyoruz abi. Herkese soruyoruz.
Abicim tamam eyvallah ama biraz sıkıntı var ekonomide ama yapacak bir şey yok. Adam diyor ki yok ben acım acım diyor. Emekli maaşım niye yetmiyor diyor. Bir emekli maaşı kendine yetmiyorsa ne yapacaksın o zaman bu adama?
Nasıl yetmesi lazım abi?
Ne nasıl yetmesi lazım abi? Yetmiyor.
Emekli maaşı.
Sosyal haklarıyla her şey elinde. Baksan şu arkadaşınla da az önce tartışıyorduk bu arkadaşla.
Hangi sosyal hakları var abi emeklinin?
Sen ne konuşuyorsun? Evin kira değil, 7 bin lira maaş alıyorsun. Ne konuşuyorsun? Benim evime 3,5 milyar para giriyor. 1500 lira kira veriyorum.
Sen çalışıyor musun hanımefendi?
Ben sosyal yardıma bile...
Sen çalışıyor musun?
Ben eşimden ayrıyım. Üniversiteye benim oğlum gidiyor.
Niye ayrıldın? Ayrılma eşinizden.
Sana ne kardeşim?
Al buyur buradan sana ne kardeş?
Belki içkici, belki dayak. Ya belki dayak yedim. Belki içkici, nereden biliyorsun? Bak üniversiteye çocuk okutuyorum ben. Devletin bana 3 kuruş maaş vermiyor. Suriyeli'yi doyuruyor. Sen ne konuşuyorsun? Hani benim devletim? Nerede benim devletim? Bak bana IBAN aç dedi, göstereyim, IBAN açtım. E-Devlet'ten başvuru yaptım, başvuru yaptım 1000 kere.
Çalışıyor musun hanım?
Nasıl çalışayım ben, bir sürü antidep iş mi var?
Çalışmıyorsun sen. Yok mu iş?
Yok, sekreterlikti. Sabit telefon kalktı. Sekreterlik bitti. Nerede iş var? Ya sen boşatıyorsun ama tutturamıyorsun.
Ben gurbetten gelmişim, çalışıyorum burada. Yok gelmiş Suriyelilere besle. O zaman gönder Suriyelilere gitsin.
O zaman koyun olmayacaksınız, göndereceksin. Bak ben geçen gün parkta dün Suriyeli yanımda Suriyeli konuşuyor. Türkçe konuşacaksın dedim. Herkes desin ki Türkçe konuş.
İşte böyle ayrımcılık yaparsa Kürt Türk ayrımı, Türk Kürt ayrımı.
Herkes susmayacak.
Kürtlere diyorsun ki sen Kürtçe konuşma diyorsun.
Bak bizim kızlarımızı kaçırıyorlar, götürüyorlar. Konuşuyor musunuz?
Kürtçe konuşma diyorsun. O zaman ne oluyor o Kürt kardeşlerimiz biliyor musun?
Konuşmuyorsunuz.
Ayrımcılık yapıyor diye dışkılanıyor o zaman.
Biz Kürt, Türk, Alevi, Laz beraberiz.
Olmaz öyle. Olmaz.
Biz Suriyeli, Pakistanlı istemiyoruz kardeşim.
Tamam berabersin. Berabersen berabersin o zaman. Berabersen berabersin.
İstemiyoruz ya. Bu kadar.
Doğru doğru. Sen kendin konuşuyorsun, kendin diyorsun. Dur ben konuşayım bir daha.
Oğlum ben doğruları konuşuyorum ya.
Konuş. Ne demek?
Yanlış konuştuğum bir şey var mı?
Yok, yok.
Bak Türk, Laz, Kürt hep beraberiz.
Ya hanımefendi açmışsınız ağzına bir tane.
Ay bak benim sevgilim Kürt, Kürt.
Ya bir tamam biz bu Kürt Türk ayrımı yapmıyoruz burada.
Ben Türk'üm.
Siz ağzınızı açmışsınız Suriyeli Suriyeli diyorsunuz.
Suriye, o zaman Suriyeli gördüğünde kimse yemek vermeyecek, bakkalına sokmayacak, daire vermeyecek. Önüne tüküreceksin, defol git diyeceksin. Herkes linçlesin.
O insan değil mi?
Değil.
Değil mi insan?
Af çıktı, af çıktı.
Nasıl insan değil?
Af çıktı oğlum, af, af. Gitsin. Af çıktı. Niye burada? Ben sahile gidiyorum, kıçıma başıma bakıyor benim Suriyeli. Sen kimsin ya?
Benim delikanlım beni koruyor sahilimde.
Ben bırakmam ülkeyi, niye bırakayım o zaman?
Hangi erkek bırakır, hangi kadın bırakır? Bırakmayız.
Kimse tamam hanımefendi evet.
Ama onlar bırakıp kaçıp geldi. Hiç gerek yok.
Koyun diyorum oğlum, koyun koyun koyun. Ya ben kadın olarak Suriyeli gördüğümde önüne tükürüyorum ya. Sesini çıkaramaz abi bana. Gitsinler ya. Gitsinler. Sen böyle usta, ben 7 bin lira alıyorum, kira vermiyorum. 3,5 milyarla geçiniyorum. Benim oğlum üniversiteye gidiyor. Üniversiteye devletin bana yardım etmiyor. Bak bu adam köpek gibi çalışıp bana bakıyor.
Gurbetten gelmişsin hanımefendi çoluğum. Ya konuşacağız ama dinlenmeyi öğrensene sen be.
Sen koyun gibi konuşuyorsun. Neyini dinleyeyim? Deminden beri dinliyorum seni.
Ne o zaman git konuş.
Neyini dinleyeyim ben senin be?
Git o zaman konuşmayacaksan hayret bir şey.
Hadi be. İşine gelmiyor.
Ben seni dinleyeceğim bir dakika.
Senin işine gelmiyor.
Bir dakika, bir dakika.
Ben çocuğumdan ayrı gelmişim, gurbette çalışıyorum diyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Sen laf anlamıyor musun?
Sen neyi müdafaa ediyorsun?
Bir saniye.
Sen laf anlamıyor musun?
Kira vermiyor, 7 bin lira maaş alıyorum diyorsun ya.
Ya bir saniye, bir saniye. Ya bak.
Ben gurbete gelmişsin diyorum. Ben gurbette çoluğum çocuğum orada, ben bayrama gidemedim.
Niye
Ben
13 yaşında gurbete
gidemedin? Niye
bayrama gidemedim.
gelmiş.
gidemedin?
Salmadı.
Niye gidemedin?
13 yaşında
Salmadı şirket.
Niye
gurbetten gelmiş.
Şirket
gidemiyorsun ya?
13.
Niye gidemiyorsun?
salmadı.
Niye gidemiyorsun?
Niye gitmiyorsun? Git.
Bir saniye, niye gidemiyorsun?
Ya gidemedim.
Gidemedin değil mi?
Şirket salmadı.
Ekonomik bak imkanlardan dolayı gidemiyorsun değil mi?
Şirket salmadı. Salmadı şirket.
Ya ben niye şükredeyim? Bak ben it gibi çalışıyorum.
Şirket niye? Şirket mi?
İt gibi çalışıyorum, geçinemiyorum ya.
Şirket ya ya diyor.
Çalışmazsam, gezersem, kalkıp isyan edersem eyvallah derim. Çalışmıyorsun, para istiyorsun. Bu insanlar bak herkes, kimse 12 saatten aşağı çalışmıyor bak. 12 saatten aşağı.
15 saat çalışıyorum, 13 saat çalışıyorum. Benim çalıştım 12 saat abi.
Gece gündüz çalışıyor.
Alıyorsun 7 bin lira bir kira. Bak ben şu anda oturduğum evde bak ev sahibi bak 12 senedir oturuyorum.
15 saat çalışıyorum ben.
Bugün geliyor bana diyor ki benim kardeşim bir saniye.
4000 lira kira istiyor.
Benim kardeşim evlenecek.
Hanımefendi asgari ücret kaç lira olmuş da sen 3 lira 3 liradan bahsediyorsun. Allah'ına seversen ya bir yürü git.
Ya çık arkadaşım sorun ya.
Ya sor.
3 bin liradan 4 bin liradan aşağı kira var mı?
Asgari ücret kaç lira oldu? Asgari ücretle konuş.
Bak ben sana diyorum ki bak benim ev sahibim bak benim ev sahibim bak duruyor burada.
4250 lira mı olmadı mı asgari ücret?
Senin yanında arayayım bak 12 senedir oturuyorum bir saniye. 2 gün önce gelip bana diyor ki evi boşalt ya 4500 lira bana kira vereceksin ya da benim kardeşim evleniyor. Benim kardeşim gelip girecek diyor.
Asgari ücretin 1500 lira.
Çıkıyorum bakıyorum sahibinden .com'a bir bak bakalım ev kiraları kaç para?
Ne yapacaksın? Ondan sonra ne yiyeceksin? Ondan sonra ne yiyeceksin? Asgari ücreti kiraya verdin. Ondan sonra ne yiyeceksin? Söyle bakalım.
Kaç para?
Bana söyle.
Abiciğim İstanbul'da yaşıyorsan sen hanımefendin de yaşayacak, hanımın da yaşayacak, sen de yaşayacaksın, sen de
Ben 5 çocuk babasıyım. 5 çocuk babasıyım. 5 çocuk babasıyım. 5 tane öğrencim var. Bir dakika.
Ya
çalışacaksın.
5 tane öğrencim var. Asgari ücreti ben kiraya verdim. Ondan sonra ben ne yiyeceğim? Söyle bana.
bu çocuğun yanına harçlık vermeyecek mi?
Söyle ben ne yiyeceğim?
Yani
Çocuklarıma ne yedireceğim?
Harçlık verebiliyor musun çocuğuna?
Git diye bir yere iş yerine gir.
Hayır kesinlikle. Nereden vereceğim?
İş yerine git çalış.
Ülke çok iyi de
Nerede çalışacağım?
Asgari ücretle çalışacaksan başka yere
her şey çok
Başka işim var.
çık. Yok mu iş?
her şey.
Nerede? Nerede?
Yok mu iş?
Göster bir yer bana göster o zaman.
Gel beraber, gel çalış.
Göster.
Gel özel şirket var çalış gel.
Herkes
Cengiz Kolu kamyon var çalış, iş arıyor gel göndereyim seni.
Tamam gene asgari ücret verecek.
Çorlu'ya göndereyim seni.
Gene asgari ücret verecek.
Ne iş yaparsın sen? Sen ne iş yaparsın?
Asgari ücret verecek. Her işi yaparım.
Yapacağın işi koyla.
Her işi yaparım.
Tamam göndereyim ben seni. Numarasını vereyim mi?
Tamam ver ver, niye vermiyor?
Vereyim numarasını al.
Bana ne verecek?
Al.
Onu bana söyle. Bana ne verecek?
7500 lira. 7500 lira. 12 saat çalışacaksın.
Bir saniye, bir saniye.
12 saat çalışacaksın.
Tamam bir saniye.
Evet.
7500 lira.
Kira olmuş 5 milyar, 4 milyar 250.
7500 lira alıyorsun ya.
Nerede kira 4000 lira 5000 lira olmuş tabii.
Millet ne yapsın abi?
5000 lira.
Asgari ücret 4 milyar 250.
2,5 liraya diyor. Arkadaşım tuttu daha geçen.
Ya senin
Kanarya'da kiralar 3,5 milyar.
2,5 liraya arkadaşım tuttu daha geçen.
Adam ne yiyecek ne
ya sen
Hadi oradan.
içecek?
Hadi oradan kendinizi tutturmuşsunuz.
7,5 liraya çalışsan ne olacak ya?
Bilmiyorsun ha.
7,5'a çalışsan ne olacak?
Yok öyle.
Sen Paris'te mi yaşıyorsun dayı?
Alın teri yakatmanın kazanç kazanılmaz, tamam mı?
Kim alın teri yapıyor?
Önce alnının terini sil, ondan sonra kazancını kazan.
Kim silmiyor kim?
Hadi oradan.
Kim silmiyor?
Sen kaç yaşındasın?
Gel bir piyasaya bir bak ya.
Sen kaç yaşındasın?
Ya bu pantolonu ben asgari
Sen yaşını söyle, yaşını.
Gel ben sana yaşını
ücretle 3 gün
Yaşını söyle.
söyleyeyim, gel gel.
çalışsam bunu alıyorum 3 gün.
Gel ben sana yaşını söyleyeyim.
Asgari ücretle 3 gün çalışsam bunu alıyorum.
Köle misiniz siz burada?
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim bak?
Öleyim de ben vatanıma köle olayım. Vatanıma, vatanıma.
Ya bırak vatanı falan
Evet.
Benim dünyanın her yanında
karıştırma.
Al buyur buradan.
vatan...
Herkes senden fazla
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika bir şey
vatanperver.
Ben 1,5
söyleyebilir miyim? İyi dinle.
Vatancılığı falan koyma.
senedir kiralık ev arıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum.
Vatan millet dedik ya, bir şey anlatacağım dur.
4,5'tan kiralık ev bulamıyorum. 4,5'tan kiralık ev bulamıyorum. Asgari ücret alıyorum.
2750 liraya arkadaşım tuttu. Gel gidelim Arnavutköy'de.
Ya Arnavut'ta ben ne yapacağım?
Arnavutköy'de.
Nerede çalışacağım?
Sen nerede çalışacaksın?
Nerede çalışacağım?
Sen nerede çalışıyorsun? Nerede kalıyorsun? Çalışacağın yeri söyle.
Ben Ok Meydan'da çalışıyorum.
Kalacağın yeri söyle.
Ok Meydan'da çalışıyorum.
Ya hiç boşuna boşuna itiraz etmene gerek yok.
Gider misin Çorlu'ya?
Akşam
Çorlu'ya gider misin?
Ya vallahi
Çalışır mısın?
uzatma uzatma.
7500 lira.
Bana baksana.
tamam da.
Öyle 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 konuşmayın.
Abi
Tamam.
Bir dakika bir dakika.
Sen bekarsın.
Öyle konuşmayın.
İnşaatta
Adam akşam
Tamam mı?
mı çalışıyorsun? İnşaatta mı kalıyorsun?
ya boş ya boş versene.
Boş konuşuyorsun dayı, boş konuşuyorsun.
Ben özel şirkette çalışıyorum. Özel şirket her şeyimi ayarlamış benim.
Ya
Banyomu, tuvaletimi, her şeyim var. Özel temizlik dahi yapılıyor.
Peki benim çocuklarıma özel yer ayarlayacak mı?
beni bir dinlesene.
Benim çocuklarıma özel yer ayarlayacak mı?
Beni bir dinlesene.
Okul ayarlayacak mı?
Beni bir dinlesene.
Boş konuşuyorsun dayı.
Devlet okulu versin,
Ya buna bir konuşmayın, konuşmayın.
Allah aşkına boş konuşuyorsun.
okul şeysin, o her şeyi
Ya siz bunu boşuna konuşturuyorsunuz ha.
abi güzel
tamam mı?
He.
Boşuna dayı boşa
olsaydı millet şikayet etmez.
Ya
Bak, bak, bak.
konuşuyor.
abicim biraz sıkıntı var diyorum ülkemizde.
Bana bak. Bana bak, bana bak.
Biraz değil, çok var, çok.
Ülkemizde biraz sıkıntı var. Bir senin ülkende değil.
Biraz değil.
Ya valla.
Fransa'da da var, Almanya'da da var.
Biraz değil.
Yok mu?
Ya bir bağırmadan konuşsana.
Var ama Türkiye'de şu anda açtı, her şeyi açtı. Her şeyi açtı.
Bir bağırma.
Dur abi.
Bir dakika, bir dakika. Bağırmadan konuş. Bak, bağırmadan bu kadar insan hepsi seni dinliyor.
Abicim herkese aynı bu yüksek sesle duyururum ben.
Bağırma. Bağırmana gerek yok. Adam akşam bir dakika dinle.
Herkese yüksek sesle duyururum ben.
Bir dinle, bir dinlemeyi öğren. Önce dinlemeyi öğren. Önce dinlemeyi öğren. Adam akşama kadar çalışıyor, götürüp 100 lira bir tavuk alamıyor. Nedir, neyi konuşuyorsun daha?
100 liraya tavuk mu alamıyor?
Allah neyi konuşuyorsun? Sen daha neyi konuşuyorsun? Ya
Ya dayının haberi yok, haberi yok.
Sen nereden geldin buraya?
milletin anası. Ben Türkiye'liyim. Ben nereden geldim önemli değil. Ben Türkiye'liyim. Türkiye'liyim. Ben Rusya'dayken ben Türk'üm eninde sonunda. Hem Kürdüm hem Türk'üm. Anladın mı?
Ya.
Sen hangi zihniyetle geliyorsun?
Abi bak, asgari ücret alıyorum.
Sen hangi zihniyetle geliyorsun?
Diyorsun ya memlekete sahip çıkıyoruz.
Benim kiram asgari ücretin bir
Ya sen hangi zihniyetle geliyorsun?
Abi ben 3 gün çalışıyorum bir pantolon alamıyorum ya,
Bu gittiği zaman memleket mi çöküyor?
Ya bu bir şey haberi yok.
anlamıyor musun?
Yok yok haberi yok.
Peygamberler gitmiş, evliyalar gitmiş, memleket çökmemiş de Tayyip giden de mi çökecek?
Akşama kadar adam kirasını ödeyemiyor.
Ya bırakın ya kendinizi kandırma ya.
Ödeyemiyor kardeşim, ödeyemiyor.
Abicim biz
Ya kardeşim ben 4 çocuk bakıyorum, 12 bin lira giderim var.
ben de dört çocuk bakıyorum.
12 bin lira giderim var. 3 çocuk okutuyorum ben. Sen ne konuşuyorsun?
Abi Allah'ını sen bırak.
Ben 24 saat çalışsam yetiremem.
Dört tane çocuğun eline her birine birer tane telefon verirsen özel hakları var.
Sen ne diyorsun? Vermeyecek miyim? Hangi çağda yaşıyorsun sen?
Özel.
Kimin parasıyla veriyor?
Telefonsuz okul mu olur? Hangi çağda yaşıyorsun?
Hangi çağda yaşıyorsun sen? Hangi çağda?
Somali'ye git o zaman kardeşim. Bura Türkiye, Türkiye.
Suriye'ye git o zaman. Suriye'ye git. Suriye'ye git.
Bundan 5 sene önce herkesin her şeyi vardı. Şimdi niye yok?
kızın evden çıktığında akşam nasıl gelecek eve? Telefon vermeyeceksin mi?
Ya
Bakma sağına soluna bakma, bana bak.
Sen bir dakika.
Sen sabah kızını evden gönderdin. Telefonsuz nasıl göndereceksin?
Ya millet acından ölüyor, adam halen diyor ki yok memlekete satıyor.
İstanbul gibi bir yerden. Senin dünyadan haberin yok. Sen nerede yaşıyorsun?
Biz çıkmıyoruz ya, biz satıyoruz.
Çerkezköy'de nerede yaşıyorsun? Dağın başında bir inşaatta kalıyorsun.
Ya
Senin
Ben
Çerkezköy'de yaşayabilir
evin
dağın başında
mi ya?
bak kiran yok.
kalmıyorum ben.
Elektriğin yok.
Ben dağın başında, ben gurbet.
Doğalgazın yok. Su faturan yok. Sen şirkette kalıyorum diyorsun.
Ben köylü adamım, kendim
Fethedersen
Hiçbir şey vermiyorsun.
yetiştiriyorum.
memleketi satıyorsun.
Ben 5 tane öğrenciye bakıyorum.
Sen gelmişsin burada, sen burada gelmişsin öbür haklarından.
Asgari ücret beni nasıl kurtaracak? Asgari ücret beni nasıl kurtaracak?
Ben köylü adamım, ben köyde kendim yetiştiriyorum her malzememi.
Köylü veya şehirli fark etmiyor.
Fark ediyor abicim.
Ya sen
Fark etmiyor.
Fark ediyor, niye fark etmiyormuş?
köyde yetiştirebilirsin. Burada nerede yetiştireceksin?
Ha.
Nerede yetiştireceksin? Adam ev bulamıyor yatmaya. Nerede yetiştireceksin?